Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın ilk tatlısını hemen yapalım. Kolay bir tarif. Baklava yapacağız arkadaşlar. Baklava deyince gözünüz korkmasın. Hemen 3 bezeyle bir tepsi kat kat neredeyse 40 kata yakın tatlımızı yapacağım. 2 tane yumurtayı aldım. Bir su bardağına 2 parmak eksik sıvı yağı. Aynı yine o kadar da suyu. 2 parmak eksik. Bir bardak dolusu yoğurdum. 2 yemek kaşığı sirkem. Bir çimdik de tuz koyacağım. Tuz biraz uzakta. Bir tane de kabartma tozum var. Hemen hamurumu yoğuralım arkadaşlar. Hamurumu şimdi hiç dinlendirmeyeceğim hamur halinde. Açtıktan sonra dinlendireceğim. O yüzden hemen yoğurur yoğurmaz hamurlarımı açmaya başlayacağım. Malzemelerimi ben dolaptan çıkardım. Bir saat önce dışarıda ılısın diye. Yani buz gibi yumurtayla, buz gibi yoğurtla yapmayın. Biraz böyle dışarıda beklesin. Ev sıcaklığına, oda sıcaklığına gelsin. O zaman açmakta zorluk çekeriz. Aşağı yukarı arkadaşlar 4-5 bardak un gider buna. Bir fırın tepsisi tatlımız olacak. Tahmini koydum ama tahminim de tam oldu. Yoğurdumu, malzemem, unum iyi geldi. En fazla 5 bardak un yeterli olur. Ah, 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 kabartma tozunu unuttuk. Neyse, çaresi var. Un kem koyacaktım ama biraz daha yoğurmam gerekecek. Çareler tükenmez. Bir tık fazla yoğurursak karıştırmış oluruz. Leğenin kenarında kaldı. Koymayı unuttum. Siz bana oradan söylüyorsunuz ama ben duymadım. Evet. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hemen eşit 4 parçaya böleceğim. Evet. 4 tane yumak yapalım.
Hiç dinlendirmeden hemen açmaya başlayacağım. Çünkü nişastasını verdikten sonra dinlendireceğiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hamurlarımızı açmaya başlayalım. Bu arada nişastamı da alayım. Evet arkadaşlar, bir tanesini hemen masaya aldım. Nişastamı koydum. Önce küçük oklavayla hamurum yumuşacık gördüğünüz gibi. Hiç dinlendirmeden 4 kazıyla kat kat tatlı tarifimizi mutlaka yazın. Bayramda çok işinize yarar, kaydedin. Evet. Oklavamı değiştireceğim. Şimdi nişastamı biraz daha bol koyacağım. Açarken bir daha nişasta koymayacağım. Çok ince bir hamur olmayacak. Mantı hamuru kalınlığında açsanız yeter. Evet, hamurumu açtım arkadaşlar. Şimdi güzelce her tarafına gelecek şekilde isterseniz elekle de eleyebilirsiniz. Şöyle bolca nişastasını serin. Şöyle hiçbir yeri nişastasız kalmasın. Kat kat açılsın. Yapışmasın hamurlar birbirine. Evet, hamurumu hemen şöyle şeritleri kesmeye başladım. Şimdi şu katı kestiğim yere katlıyorum arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle katladıktan sonra buraya nişasta koyacağım yine. Şöyle nişastayı şöyle sürdükten sonra onu buraya attım.
Yine bu katına da nişasta koydum. Katlarını şöyle. Her katına nişastasını azar azar koyarsanız hamurunuz daha güzel kabaracak, daha da güzel ayrılacak. Aşağı yukarı 40 kat olacak arkadaşlar tatlımız. Daha da fazla olabilir. Benim hamurum büyüktü. Bütün herkesin yapabileceği şekilde tek tek açmaya gerek yok ama çok güzel bir tatlı olacak. İnşallah şerbetini koyduğumuz zaman anlaşılır. Şöyle. Onu da koydum. Şu katını da şöyle katladım. Hepsini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Tepsimin şeklini alması için dikdörtgen yaptım. Hepsini de bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, yarım saat dinlendirdiğim hamurları şimdi tepsime göre açmaya başlayacağım. Hemen bir tanesini alalım. Merdane yardımıyla açacağım bunu. Esra merdane. Evet arkadaşlar, tepsimin büyüklüğünce açmaya başladım. Önce biraz şöyle genişleteceğim.
Aşk kuşum.
Evet arkadaşlar, tepsiniz hangi boydaysa o boya kadar hamurunuzu açmaya başlayın. Şöyle hafif nişasta sereceğim. Baklava nişastayı sever.
Evet arkadaşlar, yeterli büyüklüğe geldi. Hemen şöyle hamurumu kaldıracağım. Tepsimi aldım. Tepsiyle ölçümü de almıştım. Evet, 4 parça, 3 katına güzelce fındığımı koyacağım. Fındık koyun, ceviz koyun. Fındıklı da güzel oluyor, cevizli de güzel oluyor arkadaşlar. Çok da koyarsak kabarmasını engelliyor, ağırlık yapıyor. Şöyle bir kararda koyalım. Katlarını bütün açayım. Evet arkadaşlar, son parçasını da açtım. Dördüncü parçayı da fındığını serdikten sonra şöyle güzelce üzerine yerleştirdim. Kesmeye başlayacağım. Şimdi hesabını yapmam gerekiyor. Dörde böleceğim. Şöyle dikine dörde böleceğim. Önce dörde bir böleyim. Tekrar kare yapacağım. Bak, o kenarı yine tam tutturamadım. Evet arkadaşlar, üçgen yapacağım. Hemen şöyle dilimleri ortadan bir daha kestiğim zaman muska şeklinde. Evet arkadaşlar, hepsi yarım kilo olacak yağımızın. Bir bardakta sıvı yağ vite yağın üzerine koydum. Erittiğim vite yağın üzerine koydum. Komple hepsi yarım kilo yağ alır bu tepsi. Yağını güzel verirsek tatlımız güzel olur.
En önemli unsur tatlıda yağı. Güzel yağlarsak çok güzel kabarır. İçi de güzel kızarır. Şöyle bolca yağını vereceğim. 150 derecede arkadaşlar. Bir saatte böyle kat kat kızarması için bir saat fırında tutacağım. Öyle hemen kek pişirir gibi altını üstünü kızartıp çıkarmayın. Ağır ağır pişsin 150 derecede. Biraz sabırlı olun. Evet. Yağımı koydum. Hemen şerbetimi de hazırlayacağım. Aynı anda ocağa koyalım. 1 litre şeker. 1 litre de suyumu koydum arkadaşlar. O da bir taraftan ocağımda kaynasın. Evet arkadaşlar, tatlım fırından çıktı. Tatlım da ılık. Şerbetim de ılık. İkisini de <clears throat> ılık ılık koyacağım. Gördüğünüz gibi katları bile kızardı, kabardı. Güzel bir tatlı oldu. Tavsiye ediyorum. İkisi de ılık. Hemen şerbetini vereceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Evet. Gayet güzel oldu. 1-2 saat dinlendikten sonra tatlımız hazır iftara. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Bir dahaki videodan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.